Sizlerle Supercell I D'de e-posta nasıl değiştireceğini göstereceğim. Şimdi burada on iki, on iki yazan yere tıklıyoruz sol üstte. Sonra e, arkadaşlar profilime tıklıyoruz. Profilinden yukarıda Tehlan yazıyor. Tehlan yazıyor. Size farklı olabilir. Sonra buradan kopyala tıklıyoruz. Adınızı ve klan adınızı bir de e, şey belediye binası seviyenizi not ediyorsunuz. Ondan sonra bağlandı. Bağlantıdan şey e, çıkış yaptan çıkış yapa tıklıyoruz. Sonra Supercell I D olmadan oynaya tıklıyoruz. Evet. Gidiyor. Bekliyoruz. Buradan ayarları tıklıyoruz yukarıdan. Sonra yardım ve destek. Alttan hesap. Sonra bize ulaşın. Bize yazına tıklıyoruz. Sonra hesapla ilgili sorular. Sonra ele geçirilmiş, kilitlenmiş hesap. Sonra devam et. Buradan e, I D'nizi kopyaladıysanız yapıştırıyorsunuz. Sonra yapıştırdıktan sonra sizden o dediğim notları aldıysanız köyün adını yazıyoruz. T A. Evet. Sonra belediye binası beş yazıyoruz. Klanın adı da e, e, dur yanlış yazdım arkadaşlar. G, G. Evet, yazdıktan sonra klan adını burada bekliyorsunuz biraz. Sonra buradan sizden biraz daha beklediğinizde e-posta isteyecek. Sonra buraya e-posta yazıyorsunuz. Ben bir tane sallayayım e-posta. Ee, sonra salladım arkadaşlar bir tane. Bir tane tekrar aynı e-postayı yazıyorsunuz. Ee, ben sallıyorum şu an arkadaşlar. Nokta com yazıyoruz. Sonra arkadaşlar, sonra arkadaşlar, e, arkadaşlar burada e, siz e-postayı aynı yazın. Sonra arkadaşlar size kod gelecek. Tabii kullanılmamış bir hesap e, hesap lazım. Supercell I D'de kullanılmamış bir hesap lazım. Sonra geri dönüyorsunuz. Ay, size bir tane kod geliyor. Sonra e, şey hiç Supercell I D olmayan hesabınızdan bağlıyorsunuz ve o hesabın e-postası değişmiş oluyor. Arkadaşlar bugünlük video